Ben artık kimsenin yolunu beklemiyorum. Herkes olmak istediği yerde, olmayı hak ettiği hayatı yaşıyor. Kim üzüntüden kahrolmuş, kim pişmanmış ya da ettiklerinin bedelini ödemiş yahut ödememiş. Umurumda değil. Uğruna kafamı yorduğum, kalbimi kırdığım her konu için fazlasıyla pişmanım. Sevmekten yorulmak ya da bıkmak falan değil bu. Bu yanlış insanlar için güzelim duyguları mahvetmekten vazgeçiş diyebilirim. Dedim ya, artık kimsenin yolunu beklemiyorum. Yaşadığım her anıdan bir şeyler öğrendim. Artık önceliklerim değişti. Kimsenin burnunu kaldırmaya, kimseyi olmazsa olmaz yapmaya, kimseyi göklere çıkarmaya gerek yok. Ben artık herkese hak ettiği gibi davranmayı öğrendim. Yeşillenmeye gönlü olmayan bahçelere su vermekten vazgeçtim. Vazgeçtim.